Arda Hoca için söylenecek çok bir şey yok zaten. Kendini futbolculuğuyla ispat etmiş, Türkiye'mizi gururla her yerde temsil etmiş bir insan. Teknik direktörlük kariyerine de ilk Eyüpspor'da başladı. Ben açıkçası bu kadar donanımlı ve iyi bir şekilde geleceğini beklemiyordum. Onun suratına da aynı şekilde konuştuğum için. Ya şu anda inanılmaz bir ekip çalışması, inanılmaz bir antrenman temposuyla ve planlamasıyla gidiyoruz. Dediğim gibi ilk olmasına rağmen inanılmaz profesyonel ve sanki yıllarca teknik direktörlük yapmış seviyesinde plan ve programla devam ediyoruz. Biraz zor bir kamp geçiyor, yoğun bir kamp geçiyor bizim için. Ama bunun karşılığını inşallah sezon başlayınca alacağız diye düşünüyorum. Yoğun ve güzel bir kamp süreci geçiyor. Dediğim gibi yani Arda Hocam'ın planlı programlı inanılmaz güzel bir ekibiyle beraber çok yoğun, çok güzel bir kamp geçiyor. Futbolcu olarak tabii ki de yoruluyoruz ama bunun meyvesini sezon başladığında alacağız. Yeni transferler, bildiğimiz, tanıdığımız oyuncular var. Bu Türkiye Ligi'ni bilen oyuncular var. Yurt dışından da katılan genç, güzel, yetenekli arkadaşlarımız var. Bir bütün olduk. Transferler hep beraber gelince takım olmak önemli zaten. Daha önceden olan arkadaşlarımızla beraber tümüyle bir ekip ve bütün olduk. Sezon başında bunu sahaya yansıttığımız zaman en güzel şekilde karşılığını alacağız. Taktiksel anlamda çok daha farklı bir Eyüpspor izleyeceğimizi düşünüyorum. Geçen sene de bizim hedefimiz şampiyonluktu. Yine keza bu sene de hedefimiz şampiyonluk. Taktiksel anlamda çok daha farklı, oyunu domine eden ve oyunu sürekli oynamak isteyen bir Eyüpspor göreceğimizi düşünüyorum. Motivasyonumuz çok yüksek zaten. Dediğim gibi motivasyon, yani şampiyonluğa kurulmuş bir takım, şampiyonluk hedefi olan bir takım. Her zaman motivasyonun yüksek olması gerekiyor zaten. Bunun bilincindeyiz. Şu ana kadar olumsuz bir durum yok. Motivasyonumuz da gayet yerinde. Geçen sene yaptığımız hatalarla ders alıp onları da güzel bir şekilde harmanlayıp bu sene tekrardan en kısa sürede şampiyon olmak istiyoruz. Geçen sene bizi çok güzel desteklediler. Onlara ilk yarı çok güzel bir bayram havası yaratıp ikinci yarı biraz onları üzdük. Ama dediğim gibi onlar sonuna kadar bize destek verdiler. Bir takıma sevdalıysan zaten bunu sonuna kadar göstermen gerekiyor. Bu sene de yeni bir başlangıç. Tekrar hedef şampiyonluk. Onlar arkamızda durduğu sürece biz bu başarıyı elde edeceğimizi biliyoruz ve inanıyoruz. Onların desteği bizim için her zaman önemli.